Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi uzun zaman sonra alışveriş videosuyla karşınızdayım. Alışveriş videolarını ne kadar sevdiğinizi biliyorum. Ben de çekmeyi çok seviyorum. Onun için çekiyorum şu an. Bayağı uzun zamandır çekmediğim için e, ürünler birikti yani. Bu arada neden böyle bu kadar spor giyindin derseniz de e, bu bana hep milli takımı hatırlatıyor bu üst. Onun için de milli takımımızı desteklemek ve onların başarılarını <laughs> tebrik etmek amacıyla böyle bir kendime milli takım konsepti yaptım. Kadın milli voleybol takımımız dünya ikincisi oldu. E, basketbol takımımız ise Avrupa ikincisi oldu. Biz birazcık ikincilikler ülkesiyiz ama bu moral bozacak bir şey değil çünkü bu da çok büyük bir başarı. Onun için onları tebrik ediyorum. Canı gönülden kutluyorum. Gerçekten hak ettik. E, istedik. Olabilirdi ama olmadı. Her zaman da olmaz. Umarım bazen de olur. E, <laughs> fazla uzatmadan e, videomuza geçiyorum. Gözüme bayağı ışık geliyor. Az önce güneşin önünde bulutlar vardı. Şu an onlar gitti ama videoyu ışıkta da çektiğim için e, sadece perde var önünde. Birazcık gözüm acıyabilir ama yapacak bir şey yok. Sizler için değer. Sizi ne kadar sevdiğimi e, buradan <laughs> anlayabilirsiniz. İlk olarak kıyafet alışverişim var. Ben e, Ambar diye bir e, mağaza, bir dükkan, bir marka keşfettim. Birkaç yerde daha şubesi varmış. Ben Torium A V M'dekine gittim. Ve uygun fiyata gerçekten çok kaliteli kıyafetler aldım. Yani şu zamanda uygun kıyafet bulmak gerçekten çok zor. Çünkü kıyafet fiyatları aşırı pahalı. Ben kendime çok tatlı şeyler aldım. Şimdi size onları göstereceğim. İlk olarak böyle bir tişört aldım. Tişörtün baskısı olsun, kalıbı olsun, boyu, kendi boyu, kumaşı o kadar kaliteli ki yani şu zamana kadar aldığım en kaliteli tişört olabilir. Ve fiyatı yanlış hatırlamıyorsam sadece yüz elli T L'ydi. Yani bu fiyata bu tişört inanılmaz. Bir daha gittiğimde yine bu tarz tişörtler alacağım. Bunu da böyle birkaç kere giydim zaten. Gerçekten çok güzel, mükemmel kaliteli kumaşları var. Daha sonrasında yine kahverengi şu şekilde böyle bir alt aldım. Ya bu alt da inanılmaz. Tam yazlık böyle. E, Inditex'lerde bu altları bin bin beş yüz T L satarken ben bunu sadece üç yüz elli T L'ye aldım. Yani inanılmaz güzel. Gerçekten tiril tiril, efil efil tam yazlık. E, bu kumaşın adı neydi? Full pamuk bir kumaş. E, çok kaliteli ve çok güzel. Bunu da yine çok severek giyiyorum. Gerçekten çok beğendim. Eğer hani yaşadığınız şehirde Ambar'ın mağazası varsa gidip bakabilirsiniz. İnanılmaz ürünler var çünkü. E, son olarak da şöyle bir etek aldım kendime. Lacivert bir etek. Bunu aslında formayla giyerim diye aldım. Gerçekten formayla da giydim hatta. Şuraya fotoğrafımı koyarım. İnanılmaz güzel oldu bence. E, boyu olsun, kalıbı olsun, yine kumaşı olsun. Az önce gösterdiğim alta benziyor kumaşı. Gerçekten çok kaliteli ve çok güzel. Bunu da yine çok beğendim ve çok severek e, giyeceğim. Aynı mağazadan bir de yüz elli liraya şöyle bir kemer aldım. E, ben böyle bir kemer arıyordum açıkçası. Çünkü çok şık ve çok güzel duruyor bence. Daha bunu tam olarak nerede kombinleyeceğimi bulamadım ama E, aldım yani yine de. Bu şekilde altın rengi. Bunun bir tane de böyle gümüş rengini alabilirim diye düşündüm. Hani bazı kıyafetlere altın, bazı kıyafetlere gümüş daha çok yakıştığı için. Sırada Urban Care var. Şimdi Urban Care ile ilgili size bir şey söyleyeceğim. Ben markayı zaten çok beğeniyorum ve tüm saç ürünlerine vesaire aşığım. Şimdi mesela Gratis'te e, belli bir fiyata satılıyor. Trendyol'da belli bir fiyata satıyor.
Fakat Urban Care'in, özellikle <laughs> Urban Care'in ürünleri ara sıra BİM'e geliyor ve BİM'e geldiği zaman gerçekten uygun fiyatlı olarak geliyor. Yani Gratis'tekinin yarı fiyatına bile bulabiliyorsunuz. Ben de Urban Care saç ürünlerimi genelde BİM'e, BİM'e geldiği zaman oradan stokluyorum. E, bu da benim saç spreyim. Yani buna gerçekten bayılıyorum. Hem çok güzel kokuyor hem saçı bence gerçekten canlılık veriyor ve iyi geliyor. Urban'ın zaten kıvırcık saçlar için olan serisini ben çok beğeniyorum. Çok memnunum. E, bu şekilde bunu da yedekledim. Şu an kullandığım vardı. Ama fiyatı sadece yüz yirmi liraydı. Şu an Gratis'te aktif olarak iki yüz otuz liraya vesaire gördüm ben. Sadece bu yoktu. Diğerleri için olan da vardı. Hatta bir tane de ablam kendine aldı. Yine aynı şekilde bunu da BİM'den aldım. Bu da duş jeli. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ben zaten dediğim gibi Urban ürünlerini çok beğeniyorum. Bunu da yedek olarak aldım. Keşke bana sponsor olsalar, keşke videoyu görseler. Ürünleri tanıtmaktan o kadar zevk alırım ki yani çok çok bayılıyorum gerçekten. Size ojelerimden bahsedeceğim. Şu anda tırnağımda görmüş olduğunuz ojeyi ben yeni aldım. Ben gerçekten son zamanlarda oje alma bağımlısı oldum. Eskiden hep hani evde olanlardan vesaire sürüyordum. Artık böyle canım sürekli oje almak istiyor ve gidip oje alıyorum. Flormar'ın bu boyutta olan ojeleri bakın. Şişeleri bir böyle olanları var, bir de böyle olanları var. Böyle olanlar bunun yarısı kadar fiyatı, yani bu yüz otuz beş lirayken bu altmış beş lira civarında satılıyor. E ben bu arada bir oje istiyordum. Bu arada ojem yoktu. E bu şekilde bunu aldım. İki kat sürdüğünüzde tırnakta görünümü bu şekilde gözüküyor. Gerçekten inanılmaz güzel. Çok güzel. Flormar bence oje konusunda da çok başarılı. E, rengi de Cinnamon F C altmış altı diye geçiyor. İsterseniz bakabilirsiniz. Çok güzel. Herhangi bir oje sürecekseniz e, bunu almayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli bir ürün. Bunu daha önce videolarımda göstermişimdir ama bir daha altını çizmek istedim. İki kat oje sürdükten sonra, kuruduktan sonra ojenin üzerine sürdüğünüz bir katman bu ojelerinizi hem daha parlak, daha dayanıklı hale getiriyor. Aslında böyle bir amacı var. Yani şu an bu parlaklık ve bu pürüzsüzlüğün tek sebebi bu. Bir de yastık izi vesaire izlerini de belli bir noktaya kadar yok ediyor. Gerçekten çok iyi bir ürün. Bunu da tavsiye ediyorum. Yani oje sürecekseniz mutlaka yanında bunu da alın. Hazır kozmetikten gidiyorken devam edelim. Sonunda aylardır söyledim, pudra alacağım, pudra alacağım, pudra alacağım. E, sözümü yerine getirdim ve bu şekilde Yves Rocher'in pudrasını aldım. İçinden böyle bir adet kendiliğinden puff'ı çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bunu zaten videoda birlikte denedik. Shorts'ta ve Instagram'a atacağım zaten. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Sizlerle daha kolay iletişim kurabilmek için açtım. Burada farklı güzel içerikler üretiyor olacağım. Açıklamaya koyacağım linkten ya da şuraya yazacağım. Kullanıcıdan beni takip ederseniz çok sevinirim. E, bu inanılmaz güzel bir ürün. Zaten yüzde seksen dokuz doğal içerikli bir ürün. Doğal içerikli olması bence çok önemli. Ve gerçekten cildinizi hani bebek gibi yapıyor. Yani o kadar iyi pudralıyor ki böyle burayı pudraladığınız anda o yağlı ıslak görünümden kadife gibi yapıyor. Dokusu vesaire inanılmaz oluyor. Ve ben kalıcılığının da iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten pudra alıyorsanız bu fiyata alabileceğiniz en iyi pudra bu. Hızlı geçiyorum biraz çünkü yoruldum. <laughs> Konuşmaktan yoruldum. Böyle kendime bir telefon kılıfı aldım. Bunu da göstermek istedim. Yani ne zaman bir daha telefon kılıfı almayacağım desem kendimi bir anda telefon kılıfı alırken buluyorum. İnanılmaz güzel bir kılıf. Bu şekilde böyle buraları yumuşak. Bunu Bakırköy'den aldım. Çok beğendim. E, fiyatı da iki yüz lira falan mıydı? iki yüz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel dokusu vesaire. Bir de şu tuş basım hissiyatı da çok güzel. Böyle pembiş tatlış bir kılıf. Bunu da göstermek istedim. Alışverişime dahil çünkü. Şu dünya üzerinde almaya doyamayacağım şeyler listesine yeni bir e, üye eklendi arkadaşlar. Gözlük askısı. Bu şekilde böyle bir gözlük askısı aldım. Papatyalı, yine Flying Tiger'dan aldım. Ee, bir önceki gözlük <laughs> askımı da oradan almıştım. Bir tane daha da Trendyol'dan aldım ama şu anda gelmedi. Bu videoyu çekmek için birazcık vaktim azalmaya başladı ve sabrım da azalmaya başladı. Onun için bu videoyu gösteremiyorum ama ilerleyen vloglarımda vesaire görürsünüz zaten. Bunu şimdi size böyle bir deneyip göstermek istiyorum. O kadar güzel duruyor ki. Boncukları gerçekten kaliteli, onun için birazcık ağır. Yani gözlüğü bir tık ağırlaştırıyor ama benim için hiçbir sıkıntı teşkil <laughs> etmiyor bu durum. Onun için e, severek takacağım yani. Gözlük askılarına gerçekten bağımlı oldum gözlüğümü değiştirdiğimden beri. Demek işte gözlüğünüzü sevdiğiniz zaman gözlüğünüzü böyle romantize edecek şeyler de yapıyorsunuz. Hani sonuç olarak bunu takmam şart değil. Ama çok seviyorum ve e, onun için her gördüğüm gözlük askısını alacağım. Ay şu güzelliğe bakar mısınız? Şu papatyanın duruşu, şu beyaz ipi yani o kadar güzel ki. Gerçekten bayılıyorum yani. Bence de bana da çok yakışıyor bu arada gözlük askısı. İnanılmaz güzel. Birazcık dediğim gibi ağırlık yapıyor. Onun dışında e, mükemmel. Gözlükle devam etmek isterdim ama birazcık başım ağrıyor. Başım ağrıyorken gözlük takmaktan nefret <laughs> ediyorum. Onun için şu an takamayacağım maalesef. Kadıköy'den aldığım takılar var. Bunu daha önceki videolarda gösterdim, emin değilim. Gösterdiysem de bir daha görmüş olacaksınız. Yapacak bir şeyimiz yok. E, bu şekilde böyle yıldızlı bir bileklik aldım. Gösteremiyorum nomination yüzünden, bir saniye. Üçlü yıldızlı bir bileklik aldım. Bir de onun yanında şöyle bir e, yüzük aldım. Böyle taşlı bir yüzük. Bunu sanki gösterdim gibi hatırlıyorum ama yine şöyle bir daha göstereyim. Böyle renkli taşları var. Çiçekli tatlış bir yüzük. Takıdan devam etmişken iki tane de takım var. Şimdi birlikte onları açalım. Bu şekilde böyle yeniden poşetlerine koydum. Zaten takılar genelde böyle e, poşetlerde geliyorlar. Kargo poşeti oluyor üstünden. Bu şekilde böyle bir yüzük seti aldım. Yani bu kız dünya üzerinde her şeye doyar da e, bir gözlük askısına bir de yüzük setlerine doyamaz. Şu yüzüğü çıkartayım hemen. Bu şekilde böyle üçlü bir yüzük seti aldım. Tek tek göstereceğim. Kalpli, bu en çok beğendiğim. Güneşte nasıl parladığına bakar mısınız? Yaldır yaldır parlıyor. Bu şekilde böyle bir yüzük. Bunlar hepsi arkadan ayarlanabiliyor bu arada. Ve bu şekilde böyle yapraklı gibi bir yüzük. Takıp şöyle parmağımda göstereyim. Ya şu güzelliklere bakar mısınız? Yani ben yüzük sevmeyeyim de ne yapayım? Yani gerçekten inanılmaz güzel duruyor. Ay çok beğendim. She said yes. <laughs> Şimdi dünya üzerindeki harcadığım en iyi, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz ya da üç yüz liraya geleceğiz. Yani o kadar güzel bir kolye aldım ki şu zamana kadar aldığım en iyi kolye. Aksini asla iddia edemem. O kadar güzel parlıyor ki. Bu e, ünlü ve birazcık e, pahalı bir <laughs> markanın e, çakması. Bu aslında ben bunu Twitter'ı biraz duyum olmuş, onu çözüyorum bir yandan. E, bu aslında Twitter'da vesaire görmüştüm. Twitter'da böyle butikler falan e, satıyordu. Ve onlar e, yine çok aşırı uyguna satmıyor. Tabii hani orijinaline göre hepsinin fiyatı uygun ama e, ben Trendyol'dan gidip en uygununu aldım ve şu an düğüm yapmışım. Bir saniye şunu çözeyim. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu çözmeyi başardım.
Bu şekilde böyle çiçekli bir kolye. Bunu bence görmüşsünüzdür. Ucunda böyle bu şekilde iki tane de yaprağı var. Bunu böyle takıyorsunuz. Hatta şimdi taksam hiç kıyafetim uymuyor ama yine de bir takayım bari. Orijinalinde şurasında kilit yerinde taş var dedim. O taşa kadar yapmışlar. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Kıyafetime hiçbir alakası yok ama şu an takacağım yine de. Şuna bakar mısınız? Yani böyle bir güzellik var mı? Şöyle bir güzellik görüldü mü dünyada ya? Böyle saplarından tutup böyle uzatıp e, kısaltabiliyorsunuz. Yani inanılmaz güzel durmuyor ama. Ay, çok güzel. Ben şöyle boyuna yakın daha çok hoşuma gitti. Şöyle kullanırım herhalde diye düşünüyorum. Sizlerle kimsenin çok konuşmadığı bir konu hakkında <laughs> konuşmak üzere buradayım. E, sizinle jiletler hakkında konuşacağım. Şimdi ben e, bayağıdır jilet kullanan bir insanım ve genel olarak tek kullanımlık olan e, jiletlerden kullanıyorum. Yani baş kısmı değiştirilen jiletlerden daha önce hiç kullanmamıştım ve bunun böyle çok overrated bir ürün olduğunu düşünüyordum. Hani buna gerek olmadığını düşünüyordum. Hani fiyatına değmeyeceğini düşünüyordum. Ta ki kullanmaya başlayana kadar. Bunu ben yeni aldım ve gerçekten <laughs> hayatım değişti yani. O kadar konforlu ve o kadar güzel bir şey ki. Bu arada bu videoda gösterdiğim hiçbir ürün reklam değildir. Hani çok övdüğüm için reklam gibi anlaşılabilir ama hepsini kendi paramla satın aldım. Bir gün inşallah reklam olur yani. Reklam olarak tanıtabilirim. Bu e, Venüs'ün ben üç bıçaklısını aldım. üç bıçaklı ve beş bıçaklı olmak üzere iki tane var. E, bu ürünlerin başlıkları değiştirilebiliyor. E, altı başlıklı satın alabiliyorsunuz. Yani yanında yedek başlıkları olarak beş altı başlıklılar vardı sanırsam. E, ben yanında yedek bir başlıklı olanı tercih ettim. Başlığı da böyle bu şekilde kutuda geliyor bu arada. Ürünümüz de bu şekilde, ben henüz bir kere kullandım. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. İnanılmaz güzel kokuyor. Şuradaki e, jelleri sayesinde herhangi bir bölgenizi alırken hiçbir şekilde kendinizi e, kesme ihtimaliniz yok. Yani çünkü şu kısımlar hem bariyer vazifesi görüyor hem de inanılmaz güzel kokuyor. Ve aynı zamanda cildinizi alırken nemlendiriyor. İsterseniz sadece cildinizi ıslatıp alıyorsunuz. Şampuan, duş jeli ya da herhangi bir köpük vesaire kullanıp onunla alıyorsunuz. Şu e, kısımları zamanla eriyor. Eridikten sonra başlığı değiştirmeniz gerekiyor. Ben bunu sanırsam üç yüz küsür aldım. E, dediğim gibi birazcık pahalı gelebilir. Başlıkları zaten ayrı olarak satılıyor. Jileti zaten değiştirmiyorsunuz. E, işiniz bittiği zaman şu başlığını değiştiriyorsunuz. Çok güzel bir ürün. Ben gerçekten çok beğendim. Yani çok da iyi alıyor. Yani keskinliği vesaire çok yerinde. Güzel bir ürün. E, Venüs'ün bu serisini tavsiye ediyorum. Ben çok beğenerek kullandım. Artık gerçekten kargo açacağımız kısma geldik. Bu videoda ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu bilmediğim tek ürün bunlar. Kendime iki parça Trendyol'dan kıyafet aldım. Nasıl olduklarını çok merak ediyorum. Üzerime olacak çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten <laughs> uygun fiyatlardı. Biri yüz yirmi lira, diğeri üç yüz lira mı? Öyle bir şeydi. Yani gerçekten günümüz ekonomisine göre bayağı uygun. Şu şekilde açalım. Böyle. İşte aynı satıcıdan. İlk olarak şunu açmak istiyorum.
Bu şekilde böyle ince bir üst aldım arkadaşlar. Böyle modelli, önü kısa, arkası uzun. Bunu üzerimde göstereyim çünkü zaten bu şekilde çok fazla bir şey anlayamayacaksınız. Hemen deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Böyle önden bağlamalı yazlık efil efil bir üst. Yaz bitiyor, ben hala yaz <laughs> mentalitesinden çıkamadığım için. Altında pijamam var bu arada. Bu şekilde arkası daha uzun, önü daha kısa. Tek tereddütüm bir tık hani e, bol mu oldu? Çünkü hani buralardan bağlayınca şöyle beli biraz daha böyle olur gibi hayal etmiştim. Biraz düşündüğümden bol oldu ama güzel oldu. İadeyle de zaten uğraşacağımı zannetmiyorum. Fiyatı da uygundu ve çok yazlık bir ürün. Yani bu yazın çok rahat, hani en sıcak zamanlarında bile çok rahat giyilebilir. Ben gerçekten beğendim bunu. E, bu bizimle kalıyor. Tabii ki de şunu bir deneyelim. Bunu da merak ediyorum. Bu hepten yüz liraydı yani. Bu kadar ucuz bir ürün bulmak şu zamanda. Böyle bir ceketimsi bir ürün. Ha, rengi çok tatlı değil mi bu arada? Bunu da deneyip gelelim hemen. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Ay çok komik. <laughs> Niyeyse bir gülesim geldi. Şurası şöyle biraz pot gibi durdu. Anlamadım. Sanki iki düğmesi var ama sanki tek. Ha, ay benim cahillik. Önce şu içtekini mi takıyoruz? Kız ben cahilmişim, dur. Ha. Tamam, şimdi oldu. Evet, şimdi daha iyi oldu. Güzel oldu mu? Ay pijamam da çok kötü duruyor bu arada. Güzel oldu mu? Şöyle oturayım. Güzel oldu mu? Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Yani fiyatı inanılmaz uygun. Zaten iade de hani asla edilecek bir şey değil. E, kumaşı da güzel, böyle çok aşırı ince değil. Birazcık bir tık kaşındırıyor. Hani bu sanki böyle sonbaharda daha iyi olur. Altına uzun kollu bir şey giysem onun üzerine daha iyi olur gibi. Ben gerçekten beğendim ya. Hani fiyatına göre inanılmaz iyi. Dediğim gibi yüz lira falan fiyatı. Yani yüz küsürdü. yüz on muydu? yüz yirmi miydi? Neydi? Güzel bence. Yani ceket gibi olması falan hoşuma gitti. Bir değişik olduk. Videonun başındaki kız kim? Sonundaki kız kim? <laughs> Güzel oldu. Bu kalsın üstümde. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Favori ürününüzü de yorumlara yazın. Yorumlarda konuşalım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu alışveriş videosundan tamamen <laughs> bağımsız bir şey. İçimden geldiği için göstereceğim. Şimdi ben resim yapmayı çok seviyorum. E, çok fazla yeteneğim yok ve çok sık da yapamıyorum son zamanlarda ama resim yapmayı gerçekten çok seviyorum. O zaman önce de kendime şöyle küçük bir tuval almıştım ve bu tuvale e, çizmeye hiçbir şey layık görmüyordum ve e, güzel çizemeyeceğimi düşündüğüm için de kullanmaya kıyamıyordum. Yani çok saçma bir şey bence. Daha sonrasında Wednesday'in yeni sezonu çıktı ve ben çok beğendim. Bu kısımda bir tık spoiler olabilir. İstiyorsanız geçin, göstereceğim. Resim de bir tık spoiler olabilir. E, olmayabilir yani ama çok aşırı böyle hani diziyle ilgili bir şeyler anlatmayacağım. İstiyorsanız Wednesday ile ilgili video da gelir bu arada. E, Wednesday'de gördüğüm bir karakterle ilgili bir şey beni çok etkiledi ve çok beğendim. E, çizimini yapmak istedim. Zaten bu çizdiğim şeyin çizimi de var yani ondan bakarak yaptım.
E, benim çok hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. Bu şekilde böyle bir çizim yaptım. Orijinalini şuraya koyacağım. Bu şekilde bakabilirsiniz. E, bu bir kalp arkadaşlar. Mekanik bir kalp. E, çok güzel duruyor. Bunları da çok hoşuma gitti. Burada işte oranları yazıyor. birde altı, ikide altı falan diye böyle çizim e, oranları yazıyor. Dizide de yapan kişi hani bunu tasarladığı için şekilde çizmişti. Ben de aynen onun gibi çizdim. Çizgiler çekerek çizdim. Bence çok iyi oldu. Çünkü benim çizimim dediğim gibi çok iyi değil. Ama bence bunu gayet güzel çizdim. E, aşırı hoşuma gitti ve kendimi çok böyle kendime gurur duydum <laughs> sebepsizce. E, bunu odamın gerçekten en güzel kısmına asacağım. Çünkü ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu şekilde gözüküyor. Zaman geçti ki size bir kolye daha almıştım. Onu göstermeyi unuttum. Bakın bir de şöyle. Ay dur, düz durmuyor. Böyle kuşlu bir kolye aldım. Şu an kıyafetim o kadar uygun ki. Çünkü kanatları vesaire mor. Böyle altın renkli bir kolye almıştım. E, bunu da göstermeyi unutmuşum. Araya kaynadı. <laughs> Bin tane ürün var çünkü. Bir tık bu beni sıcaklattı. Bir de doğrudan üzerime güneş vurduğu için de olabilir. İnanılmaz sıcakladım. Onun için artık bu videoyu burada bitiriyorum. E, umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım videomdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi favorilerinizi bekliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.